Biraz kafam dağılır en azından burada.
Ne demek dar gömlek? Bu vesileyle de böyle erkek erkeğe yemek yiyoruz.
İyi ettin Dünür. Çok iyi düşündün.
Eğer evde kalsaydık şimdi küçük ağaç yiyor olacaktık. Ama bir de maç olsaydı keyfimize diyecek yok da.
He ya.
Bir de yani daha bir biz bize olsaydık, birileri olmasaydı daha mı iyi olurdu acaba diye yani öyle şey yapıyorum. Haluk.
Bu yaptığınız hiç doğru bir şey değil Haluk Bey. Resmen evdeki herkese yalan söylediniz efendim. İlk fırsatta Sultan Hanım'a diyet yapmadığınızı, onu kandırdığınızı söyleyeceğim.
Enişteye bak ne yapıyorsun sen?
Dur dur Dünür. Kadını sen bağa bırak.
Ne yapayım efendim, yalan mı söyleyeyim? Onları evde bırakıp maça diye yemeğe geldik.
Hadi hadi dırıldanma. Bak ne güzel böyle et yiyeceksin. Evde olsaydın şimdi ot yiyor olacaktın.
Yalnız baştan söyleyeyim, hesaplar benden.
Ya öyle bir şey mümkün değil. Siz benim misafirimsiniz. Hesabı ben öderim.
Dünür, benim karımın diyeti yüzünden ha buraya toplandık. Onun için ben ödüyorum hesapları ha.
Böyle bir şey yok. Bak Dünür kusura bakma, bu benim kırmızı çizgim.
Benim de.
Ya bir dakika, bir dakika. Şey yapmayın, tartışmanıza gerek yok. Benim aklıma bir fikir geldi. Süper. Bayılacaksınız. Biz geçen gün ajanstaki adamlarla beraber oynadık bu oyunu.
O ne demek ya? Ben taşrun erkeğiyim oğlum. O da Karadeniz erkeği. Bizim oyunla moyunla ne işimiz olur? Biz zero muyuz?
Bir şey anlatıyorum Haluk ya. Her şeyi fırt diye giriyorsun ya. Ne olur dinlesen ya. Bir şey mi olur? Yerinden bir şey mi eksilir yani? Şimdi bak, herkes telefonlarını böyle masaya koyuyor, tamam mı? İlk karısı arayan da hesabı ödüyor. Nasıl?
Yani sen.
Nereden biliyorsun abicim? Belki Meltem arayacak seni, sen ödeyeceksin hesabı.
<laughs> Meltem beni arıyor.
Arayamaz mı? Belki Sultan Hanım arayacak, Rıza Bey ödeyecek.
Sultan beni arayacak. Ben dışarıda olacağım. Beni arayıp rivriv edecek. De olmuyor.
Allah Allah. Ya peki tamam. Peki Özlem arayacak, Sertaç Bey ödeyecek hesabı. Olamaz mı yani? Kesin olur, ben size söyleyeyim. Özlem dayanamaz zaten. Ve mutlaka arar. Hesabı da Sertaç Bey öder. Bak buraya yazıyorum, mutlaka rahatsız eder yani.
Benim karım istediği zaman arayabilir efendim. Ben kendisinin telefonlarından hiç rahatsız olmuyorum. Ama şu anda maç izlediğimizi düşündüğü için arkadaşlarımla arayıp rahatsız edeceğini sanmıyorum. Özlem ince bir kadın.
<laughs> Sen öyle zannet.
Vallahi hesap ödemeyecek biri varsa, yani kesin ödemeyecek biri varsa o da benim galiba. Çünkü İrem beni hayatta aramaz.
Bakar mısın?
Hüs, şük, evden eve iyiden ile nakliyat. Hüs, şük, evden eve iyiden ile nakliyat. Dikkat!
Fazlı Bey, hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Neden çağırdınız beni?
Sizden özür dilemek için Fazlı abi. Özür dilemek için.
Beyefendi, protokol masamıza al Şükrü.
Emrin olur abi. Buyurun Fazlı Bey. Buyurun efendim.
Fazlı Bey, çekinmeyin.
Hangisinden içmek isterseniz içebilirsiniz.
Yok, ben bir şey içmeyeceğim.
Hayatta olmaz Fazlıcığım. Dilediğini içebilirsin.
Burası yabancı yer değil Fazlı Bey. İstediğiniz için çekinmeyin.
Efendim, bizi dava etmişsiniz.
Evet ettim. Antika vazomu kırdınız.
Biz antika vazonuzu kırmadık. Kendini, kendi kendine sehpadan attı. Vazocuk. Biz onu kurtarmak istedik ve kırıldı.
Kendisini mi attı? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Neden? Minik, sakinleştir.
Hemen abi.
Oh, ellerine sağlık. Tunurcuğum haberin var mı? Bizim uşaklar kendi aralarında bir anlaşmazlık yaşarlar ev konusunda, yani oturacakları ev konusunda. Bizim kız demiş ki kiralım ev kredisini. Sizin uşak da demiş ki ne gerek var, verelim kirayı.
Ya biliyorum da bir şey diyemedim.
Ne düşünüyorsun peki?
Yani şimdi yani sonuçta onlar ne isterse o olacak. Yani biz karışmayalım bu konuya diye düşünüyorum.
Yani doğru diyorsun, kesinlikle haklısın da kiralarda ateş pahası.
Bence en güzeli arsa almak. Bizim orada bir köyden tanıdık vardı. Beylikdüzü'nden arsa aldı kendine. Şimdi böyle koca koca binalar diktiler, bir sürü ev oldu.
Ya arsa almak yatırım açısından çok güzel de bizimkilerin öncelikle başını sokacak bir eve ihtiyacı var Emineciğim.
Yine de el alemin evine boşu boşuna para vermektense kendi evlerine çıkmaları daha iyi değil mi kankacığım?
Yani ev almak için peşinat lazım. Kredi faizleri de çok yüksek ve bana sorarsanız kiraya çıkmaları daha mantıklı.
Yani kira her ay sokağa atılan bir paradır. Bence imkanları varsa mutlaka ev sahibi olsunlar derim. Çünkü ben çok pişman oldum mesela kiraya çıktığımız için.
Yani çok şükür peşinatı biz halledebileceğiz. Değil mi? Yani ama bana göre de kankacığım kusura bakma, o zamanla hak veririm. Kira havaya atılan bir para demektir.
Ya şimdi eğer isterlerse peşinatı biz de hallederiz.
Evet.
Ama önemli olan onların bir karar vermesi. Yani bence birazcık ev dolaşmaya başlasınlar. Belki hani kiralık bir ev bulacaklar, çok içlerine sinecek. Ya da satılık bir eve denk gelecekler, aşık olacaklar.
Muhite karar verdiler mi?
Aynen. Muhit en önemlisi.
Ya bilmiyorum ki yani soramıyorum da. Ya sonuçta biliyorsun bu konular biraz hassas. Bu konudan bir tartışma yaşadılar. O yüzden hani böyle biz bir şeyler sordukça sanki onların üstüne baskı oluşturacakmışız gibi geliyor.
He.
O yüzden böyle bekliyorum. Hani onlar bir şey söylesinler diye. Biraz geride kalmaya çalışıyorum.
Bir emlakçı vardı Sertaç'ın arkadaşı. Ay adam bize çok yardımcı olmuştu. Elinde böyle satılık evler de vardır herhalde. İsterseniz ben ona bir danışayım ya da Emre'ye numarasını vereyim. Arasın çocuk bir konuşsun.
Olur tabii, tabii yani çok isteriz. Tabii sağ olun.
Ay yokmuş bende numarası. Dur Sertaç'ı arar öğrenirim ben şimdi.
Tuna Bey, siz Özlem'i çok yanlış tanımışsınız. Kusura bakmayın ama evliliğiniz de bu yüzden bitmiş efendim.
Aman iyi ki de bitmiş.
Özlem ben arkadaşlarımla dışarıdayken bir kere aramadı bugüne kadar. Bir kere.
<laughs> Ay güleyim bari. Seni hiç aramadım bugüne kadar.
Aramadı efendim.
Yedim ben de bunu yani. Sen aramadın. Özlem sırf rahatsız etmek için arar. Özellikle arar. İşi gücü bırakır sırf seni rahatsız etsin diye seni arar. Böyle bir şeydir o yani. Ama Gönül öyle mi? Hayatta, hayatta aramaz bak. Yani net söylüyorum size. Çünkü bizim özel alanlarımız var Haluk. Yani biz özel alanlarımıza asla kimseyi sokmayız. Mesela ben arkadaşlarımla bir yere mi gittim? Ya da Gönül arkadaşlarıyla bir yere mi gittim? Hayatta birbirimizi aramayız. Ya öyleyizdir ya. İlişkimizi onun üzerine kurduk biz Haluk.
Dominant teyzeden mi bahsediyoruz yoksa başka bir kadından mı?
Oo yok artık daha neler. <laughs> Tövbe tövbe. Başka kadın olur mu? Hayatta beni aramaz. Bak buraya yazıyorum. Hesabı kesin ben ödemeyeceğim yani. <laughs>
Demiyorum yani. Benim bildiğim dominant teyze 5 dakikada bir böyle zırt pırt arar.
Hayatta aramaz. Hayatta öyle bir şey olmaz. Bak yazıyorum buraya. Hayatta aramaz.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Fazla helva gibi oldu abi.
Aferin minik, hissediyorum, Şükrü hissediyorum. Affedecek bizi.
Minikciğim, biraz da sırtını çiğnesen ne güzel olur.
Çiğneyim mi Fazlı Bey?
Yok yok, o kalsın.
Tamam, tamam minik. Seni sahneden alalım. Şimdi Fazlıcığım, gel bu davadan vazgeç.
Olur mu öyle şey Hüseyin Bey? En değerli parçamı antika vazomu kırdınız.
Tamam, tamam, sakin ol. Bak şimdi 100 lira. Şunu lütfen kabul et. Kırma bizi ve davadan vazgeç. Yoğurtlu İskender yersin.
Aa yeter be. Ne 100 lirası? O vazonun değeri 100.000 TL. 100.000. Bir de utanmadan yapıştırmışsınız.
Ben çok beğenmiştim son halini aslında.
Hüseyin Bey, mahkemede görüşürüz.
Bir dakika Fazlı Bey, bir dakika sakin olun. Neco, sonraki adıma geçelim. Tokat, zile pekmezi. Buyurun efendim.
Ben pekmez falan istemiyorum.
Ne demek, ne demek? Nasıl, güzel değil mi? Ver bir kaşık daha abine.
Yemek istemiyorum.
Yok, yok, yok. Nasıl, beğendiniz değil mi?
Ah buldum emlakçının numarasını. Ha, gerek kalmadı Sertaç'ı aramama. Ben yollayayım size hemen.
Tamam siz gönderin ben de Emre'ye gönderirim. O da konuşur.
Tamamdır.
Sağ olun Özlem Hanımcığım.
Ay rica ederim. Ne demek ayol?